Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Normalde Kona videomuz var ama bir kampanya videosu için sizlere çekeyim dedim. Hyundai Nev Otomotiv'deyiz. Bu aracılıkla bizim aracılığımızla buraya gelip Hyundai aşağıda da numaraları bırakacağım. Arayabilirsiniz. Gelenlere özel fırsatları da var kendilerinin. Şimdi bu araba 280.000 TL'den 220.000 TL'ye düşmüş. Yani bir alt limite düşmüş. Otomatik Kona 1000 motor turbo. Şöyle göstereyim sizlere. 1000 motor turbo 4x2 220.000 TL'ye 7 ileri DCT vitesle görüyorsunuz. Otomatik şanzıman yani. 120 beygir güç, 200 tork, 0-100'ü 11 saniye. Siz buraları okursunuz artık. Rengini çok beğendim. Orman siyahıymış. Nardo tarzı bir rengi var. Şöyle ön tasarımı falan biliyorsunuz. Makyajlandı, yenilendi tamamen Hyundai Kona. Bu makyajlı Kona'nın şöyle baz versiyonu 16 inç jant lastikleri var. 205 60 16. Şöyle dodikleri falan tamamen SUV tarzı bir görüntü veriyor araca. Arka tarafını da göstereyim sizlere. Evet. Şöyle ışığımızı açtığımızda arka tarafta da arka tampon altları falan boyalı geliyor. En baz versiyon olmasına rağmen gayet güzel. Yani dışarıdan hiç boş bir araba gibi durmuyor. Bir de balık sırtı anten olsaymış. Gerçi bunun bir aksesuarcı da balık sırtına çevirebilirsiniz. İçine geçelim sizlerle birlikte. Şimdi baş diz mesafesi falan bu tarz şeylere girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Kona'nın kanalda detaylı bir videosu var. Onu da bakıp izleyebilirsiniz. Ben sadece sizlere kampanyayı duyurayım. Takipçilerim de belki bilmeyenler oluyordur. Bu paralara ne alabiliriz diye. Çünkü bir alt limite çekilmiş ÖTV'si %50'lik limite. Şöyle yan taraflarda sert plastik arkadaşlar buralar. Sert plastik. 4 cam otomatiği vesaire var aracın. İçine oturalım. İçine oturduğumuzda yeni Hyundai direksiyonu var. O Tucson'daki büyük ve kaba direksiyon yok. Şöyle ufak bir ekran var. Fazla bir ekran diyemeyiz aslında buna ama ufak da olsa bir ekranı var mı? Var. Şöyle manuel bir klimamız var. Elle ayarlanabilir. Çift USB çıkışımız var. Saklama alanı var. Vites topuzu gayet güzel. Şöyle bir vites topuzumuz. Start stop tuşu buradan ve sürüş modlarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz çevirerek. İkili bardaklığımız var.
El freni böyle mekanik, elimizle çekiyoruz. Herhangi bir tuş vesaire yok. Torpido üstleri de komple sert plastik arkadaşlar. Otomatik kararan bir aynamız yok. Manuel elle kararıyor. Bir şey düşürdük. Kaldıracağız onu şimdi. Torpidoyu şöyle baktığımızda içinde herhangi bir kaplama yok ama saklama alanı yeterli. Yani B segmenti SUV araçlar içerisinde arkadaşlar otomatik 220.000 TL gerçekten pek alternatifi yok gibi. Şöyle kapıları da gösterdiğimizde saklama alanları yeterli. Kapı üstleri de sert plastik zaten. Kumaş koltuk var ama dediğim gibi bizim vasıtamızla ararsanız burayı, Hyundai Nev Otomotiv'i, en azından belki hediyeler kapabilirsiniz. Cam filmidir, deri koltuk hediyeleridir vesaire. Bunun sözünü sizler için aldık. Ön tarafı böyleydi. Şimdi arkayı da göstereyim sizlere. Dediğim gibi detaylı videosu kanalda var zaten arkadaşlar. Ben bunu sırf kampanyadan haberdar olun diye atıyorum. Yoksa detaylı test videosu, inceleme videosu çıkar çıkmaz çekmiştik Hyundai Kona'yı. Gerçekten bu fiyata bence kaçırılmayacak bir detay olduğu için sizlere atıyorum. Şöyle bir yol bilgisayarı ekranı var. Analog. Şöyle göstereyim sizlere. Mavi detaylı ışıklar var içinde, görüyorsunuz değil mi? Direksiyon üzerinde mavi detay. Bunlardan Hyundai vazgeçmedi. Bunları hep beyaza çevirmesin. Yani şu vitesin şuradaki gibi beyaz olsa yeterli. Ama Hyundai geleneğidir. Hep mavi detaylar devam ediyor. Şerit takip asistanı en boş paketinde bile var. Görüyorsunuz şuradan. Burası yol bilgisayarlarını, multimedyaları ayarlayabildiğimiz tuşlar. Buradan ses açıp kapama, frekans, yol bilgisayarını da şuradan ayarlayabiliyoruz. Bu taraftan da yine multimedya ve yol bilgisayarına yer verilmiş. Herhangi bir F1 vites topuzu yok arkadaşlar. Yani gerçekten bu paralara B segmenti SUV, yerden yüksek bir araç olsun diyorsanız, özellikle bayanların çok tercih edeceği bir araba. Şurada ESP tuşumuz ve yokuş iniş tuşumuz var. Far yükseklik alçaklık ayarı var. Yine burada alüminyum detaylar, alüminyum tarzı görünümlü detaylar daha doğrusu devam etmekte arkadaşlar. Ön tarafı böyleydi. Şimdi arkayı da göstereceğim sizlere. Ben önden geniş bir görüntü alabilmek için arkayı olduğundan daha da geriye ittim arkadaşlar. Arkada neredeyse hiç şaft tüneli yok. Görüyorsunuz şöyle herhangi bir şaft tüneli yok. Çok incecik bir şey var. Herhangi bir havalandırma menfezimiz de yok arkada. USB çıkışımız da yok. Dediğim şöyle arka koltukları da göstereyim. Arka kapı üstleri de yine sert plastik, sert plastik. Burada biraz saklama alanı dar.
Şöyle bagajını da açayım. Evet. Bagajında her şey kaplı böyle görüyorsunuz. Evet. Şöyle açamadık be. <laughs> Şöyle ileri çekmişiz. Tamir kiti var. Herhangi bir yedek lastik yok. Aslında burayı da bir saklama alanı olarak kullanabiliriz yani bizler. Kesin biz Türkler bunu değerlendiriyoruzdur. Şöyle şuradan tutamaç yardımıyla bagajı da indirebiliyoruz. Herhangi bir geri görüş kamerası da yok araçta. Tasarım benim zaten hoşuma gidiyor Kona'nın. Gayet güzel böyle Jeep ve binek tarzı arada bir tasarımı var. Yani SUV dersen SUV değil, binek B segmenti otomobil dersen B segmenti otomobil değil. Kibar duruyor, narin duruyor ve göz alıcı bir tasarım var. Özellikle bu rengini çok sevdim ben. Orman siyahı gerçekten. Demek orman siyahı bu oluyormuş. Şöyle cepheden de baktığımızda gayet hoş durduğunu söyleyebilirim. Bu fiyatlara bence kaçırılmayacak bir otomobil olmuş. Yani evet arkadaşlar, böylece size bir bilgilendirme tarzında bir video geçeyim dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayide araç inceleme videoları devam ediyor. Bu video tam bir bayi araç inceleme videosu olmadı, biliyorum, farkındayım ama çünkü bu videonun detaylısı kanalımızda var diye tekrar tekrar kendimi tekrarlayarak söylüyorum sizlere. O yüzden çekmedim arkadaşlar. 220.000 TL'ye bir duyuru yapmış <laughs> olduk sizlere. Kaçmaz fiyat.